Denize gidemeyince köyde denizi bu şekilde mi yaşıyorsun Karel? Denize gidemeyince köyde denizi bu şekilde mi yaşıyorsun? Serinlersin ama çok sıcak. Baksana çok sıcak. Göktuğ bak yardım et diyor. O ne, ikizlerin arabası mı? Evet, ikizlerin arabası o. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha?
Burada, burada küçük.
Ne var orada? Karel bak tavuk var tavuk. Ağaçlara çıkmışlar tavuklar. Bu tavuklar uçuyor. Baksana oğlum.
Ye ye. İki ye ye ye.
Oğlum o ne? Küçük bir inek.
Ne?
Ne yapıyor oğlum? Aha. <laughs> Korkma fırtınıyor. Korktun mu? He, merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs>